Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime'larımı göstereceğim. Şimdi birinciyle başlayalım. Arkadaşlar bu slime'ı ben kendim yaptım. Şöyle. Güzel bir slime. Şöyle çıkaralım. Bu birazcık sert oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle pembe simleri var. Yumuşak. Yani çok bir süre beklediğinizde uzayan bir slime. Arkadaşlar bunu sokarken çok komik sesler çıkarıyor. <laughs> Öyle sesler de bulunuyor. Ama ayıp olduğunu biliyorum. Ama ben bunu şöyle hamur kabına koydum. Allah. Şöyle hamur kabı, sünger boblu bir kaba koydum. Şöyle koyalım. Şimdi diğer slime'ımıza geçelim. Arkadaşlar diğer slime'ımız böyle. Şöyle bir şey koydum. Bu da birazcık sert ama uzuyor. Bu pofuduk slime arkadaşlar. Şöyle. Yine toz pembe. Şöyle. Çok güzel pembe bir slime. Şöyle. Şimdi diğer slime'a geçelim. Arkadaşlar diğer slime'ımız böyle. Şöyle bir yoğurt kabına koydum ben. Arkadaşlar şöyle yumuşacık çok güzel bir slime. En yumuşakları bu oldu. Arkadaşlar ben bunların videolarını ne yazık ki çekemiyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Dün denemiştim aslında bunu çekmeyi. Ama şey oldu, olmadı. Şöyle çok güzel yine pembe bir slime. Çok güzel uzuyor, uzuyor.
Çok güzel bir slime. Şimdi ben hepsini bir araya getireceğim. Arkadaşlar getirdim şöyle. Sünger boblu, parıltılı slime'ımız. Burada da pofuduk. Çok güzel bir slime. Şöyle sert oldu biraz ama olsun. Burada da çok güzel yumuşak slime'ımız. Şöyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.